Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda ebob ekok problemlerinden soru çözümü yapacağız. Bu ebob ekok ile ilgili arkadaşlar dördüncü video. İki tane tanım soruları videosu var. Biri konu anlatımı ve soru çözümü. Biri sadece soru çözümü. Ebob ekok problemleriyle ilgili arkadaşlar bir tane konu anlatımı ve soru çözümü videom var. Bu da burada sadece soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Eğer bu konuda eksiğiniz varsa ilk videoyu izleyebilirsiniz. 9. sınıf oynatma listesi ya da TYT matematik oynatma listesinden bulabilirsiniz. Şimdi ben gerekli bilgileri soruyu çözerken vereceğim. Yani refleks olarak şunu yapacaksınız arkadaşlar. Parçalama sorusu mu, birleştirme sorusu mu? Eğer parçalama sorusuysa malum neyi kullanacağız arkadaşlar? EBOB'u kullanacağız. Eğer o birleştirme sorusuysa birleştirme sorusu ne kullanacağız arkadaşlar? Ekok. Peki bulduğumuz ebob ekok arkadaşlar ne? Sorudaki eksik bilgi arkadaşlar. Mesela ben size atıyorum 100 litre su verdim. Bunu şişelere doldurun dedim. Mesela soru şu, bakın 100 litre su verdim. Bunu şişelere doldurun dedim. Kaç şişe gerekir diye bir soru sorduğumda sizin birinizin bana şunu demesi lazım. Hocam şişeler kaç litrelik olacak? Mesela 100 litre suyu verdim ama şişeler 2 litrelik mi olacak, 1 litrelik mi olacak, 5 litrelik mi olacak belli değil. Sizin soruda bulduğunuz ebob ekok işte bu eksik bilgi. Mesela birinci soruyla başlayalım. 72, 78 ve 90 litrelik 3 fıçıda zeytinyağı vardır. Bu fıçılardaki zeytinyağı eşit büyüklükteki şişelere doldurulursa en az kaç şişe gerekir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bu parçalama sorusu. Size büyük bir parçayı küçük parçaya doldurmanızı istiyor. Yani küçük fıçıları şişelere doldurmanızı istiyor. Parçalama ne kullanacakmışız? Ebob kullanacakmışız. Şimdi 72, 78'in ve 90'ın EBOB'unu bulacağız. Bunu eğer arkadaşlar görebiliyorsanız direkt 2'ye bölün sonra 3'e bölün yapmanıza gerek yok. 6'ya bölünüyor bakın. Hepsi 6'ya bölünüyor. 6'ya bölün burası 12 kaldı. 6'ya bölün 13 kaldı. 6'ya bölün ne arkadaşlar? 15. İşte arkadaşlar bu 6 ebob şişeler arkadaşlar şişelerin kaçlık olacağını söylüyor size. Şişeler kaç litrelik olacakmış arkadaşlar? 6 litrelik olacakmış. O zaman 72 litreyi 6 litre 6 litre doldurursanız kaç şişe gerekir arkadaşlar? 12 şişe gerekir. 78 litreyi yine 6 6 doldurursanız kaç şişe gerekir size? 13 şişe gerekir. 90 litreyi 6 6 doldurursanız kaç şişe gerekir arkadaşlar? 15 şişe gerekir. 12 13 tane diyeceğiz. 25 15 daha toplam kaç şişe lazım arkadaşlar? Size 40 şişe lazım. Şimdi bakın ikinci soruya bakın arkadaşlar. İkinci soruda diyor ki kenar uzunlukları 400 ve 550 metre olan dikdörtgen şeklindeki arsa en büyük ve eşit alanlı diyor. Bakın hem en büyük ve eşit alanlı kare şeklinde parsellere ayrılacakmış. Yine dikkat ederseniz arkadaşlar dikdörtgen bir arsayı kare şeklinde parsellere ayırmanızı istiyor. Yine parçalama sorusu. Ne kullanacağız? Ebob kullanacağız. Şimdi bakın 400 ile 550'nin böyle çizgi çekip 2'ye bölün 3'e bölün yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela bunun ikisinin bölündüğü en büyükse mesela 10'a bölünüyor. Bakın 10'a bölün. Burada ne kaldı? 40 kaldı. Burada ne kaldı? 55 kaldı. Bakın ikisine böldüğü için bunu işareti koyduk. Sonra bakın bunun ikisi neye bölünüyor? Yine 5'e bölünüyor. Burada 8, burada ne kalacak arkadaşlar? 11. EBOB'umuz kaç arkadaşlar? EBOB 10 ile 5 çarpıyorsunuz 50. Şimdi arkadaşlar bu 50 İşte sorudaki eksik bilgi bu. Mesela ben size bunu kare parseli ayırın dediğimde şunu da söylemem lazım. Karenin bir kenarı ne olacak? Söylemem lazım. Arkadaşlar işte bu EBOB karenin bir kenarı arkadaşlar. O kare elde etmek istiyoruz ya. Kare parselin bir kenarı ne olacakmış arkadaşlar? Kare parselin bir kenarı arkadaşlar 50 metre demiş. O zaman 50 metre olacakmış arkadaşlar. Şimdi parça sayısını bulurken arkadaşlar böyle tek tek çizip saymanıza gerek yok. Bakın bu bir boyutlu diyebiliriz aslında. Bakın 72'yi 6 6 dolduruyoruz. 12 şişe dedik. Bu bakın iki boyutlu dikdörtgen diyor. İki boyutlu. Parsel sayısını şöyle bulacağız bakın arkadaşlar. PS parsel sayısı. İki boyutluysa şöyle yapacaksınız. Bakın büyüğün alanı böyle küçüğün alanı diyeceksiniz. Burada büyük arkadaşlar size verdiği dikdörtgenin alanıdır. 400 çarpı 550 dikdörtgenin alanı. Küçüğün alanı da arkadaşlar karenin alanı 50 çarpı 50 diyeceksiniz. 50'ye böldüğünüz burada 8 kaldı. 50'ye böldüğünüz burada 11 kaldı. Bize kaç tane kare parsel elde ediyormuşuz? 88 tane arkadaşlar. 88 tane kare parsel elde edilir. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz bakın. Üçüncü soru. Boyutları 120-180 birim olan dikdörtgen şeklindeki bir kartondan. Arkadaşlar 120'ye 180 metrelik şöyle bir kartonumuz varmış. Bakın arkadaşlar soruyu dikkatli okun. Şeklindeki bir en az kaç tane kare şeklinde parça elde edilir diye soruyor. Arkadaşlar bu ebob ekok sorusu değil. Çünkü eşit büyüklükte dememiş arkadaşlar. Bakın bir önceki soruyu tekrar bakarsanız. Bir önceki soruda arkadaşlar eşit büyüklükte kareler elde et diyor. Burada o şart yok. O şart yoksa arkadaşlar bildiğiniz bulmaca sorusu. Şöyle yapacağız bakın. En az dediği için bakın burayı 120'ye 120 seçtim. Kare yaptım mı yaptım. Bakın şu birinci kare. O zaman hepsi 180 ise buraya kaç kaldı arkadaşlar? 60 kaldı. Burada ne? 120. Şimdi burayı da kare yapmak için şöyle yapacağım. Bakın 120'yi nasıl parçalayacağım? 60 60 parçalayacağım. Bakın burada da kare elde ettim. Burada da bir kare elde ettim. Bu karede ne? 60 60. Bu da bakın 1 2 toplam kaç tane kare elde edersiniz arkadaşlar? 3 kare elde edersiniz. En az en çokun yanında eşit büyüklükte olduğunu vurgulamalı arkadaşlar. Eşit büyüklükte değilse normal parçalara ayıracaksınız. Yani kare. 3 tane kare elde ettim bakın ve en az. Burada kareler eşit büyüklükte olmak zorunda değil. Dördüncü soru. Kenar uzunlukları 48 ve 84 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin köşeleri ve çevrelerine eşit aralıklarla ağaç dikilecekmiş. En az kaç ağaç gerekir diyor. Bakın yine eşit aralıklarla diyor. Hem en az diyor hem de eşit aralıklarla demiş. Mesela burada eşit aralıklarla demezse her köşeye bir tane dikerim, olur biter arkadaşlar. Bitti. Her köşeye bir tane diktim. Her köşeye diktim. Eşit aralıklarla demezse bu kadar ağaç dikerim. Köşelere dikse yine yeter. Ama eşit aralıklarla demiş. Şimdi eşit aralıklarla dediği için her köşeye dikerseniz bakın eşit aralıklarla ağaçlar dikmemiş oluyorsunuz. Tabi bu dikdörtgenmiş arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Şuraya 48 diyeceğiz. Buraya ne diyeceğiz? 84 diyeceğiz. Yine her köşeye dikerseniz ağaçları dikmiş olursunuz köşelere. Ama eşit aralıklarla dediği için bu olmaz. Bakın iki ağaç arası burada 84, burada 48. Arkadaşlar ağaç dikme sorusu yine bakın dikkat ederseniz burada ağaçları şu şekilde dikeceğiz. Dikdörtgenin kenarlarını ne yapıyoruz? Parçalıyoruz. Bu da yine parçalama sorusu. Parçalama sorusunda ne kullanıyorduk? EBOB kullanıyorduk. EBOB'da sorudaki eksik bilgiyi veriyordu. Bakın 48 ile 84'ün EBOB'u arkadaşlar. Bakın direkt 12'ye bölünüyor arkadaşlar. 12'ye bölün. Siz tek tek 2'ye, 2'ye sonra 3'e bölebilirsiniz. Aynı şeyi bulacaksınız. 48 12'ye bölün 4, 84 12'ye bölün 7. Arkadaşlar işte bu EBOB, bu EBOB, bu EBOB arkadaşlar sorudaki eksik bilgi. İki ağaç arasındaki mesafe arkadaşlar. İki ağaç arası 12 metre. Mesela ben size dedim ki şu tarlanın etrafına ağaç dikin dedim eşit aralıklarla. Bu soru olmaz bu şekilde. Ne demem lazım? İşte ağaçların arası 10 metre olsun, ağaçların arası 5 metre olsun demem lazım. İşte ki bu sorudaki eksik bilgiymiş. Arkadaşlar ağaç sayısını da şöyle buluyorsunuz. Böyle tek tek saymanıza gerek yok böyle çizgi çekip. Artık size ne verirse çevre, o üçgen, üçgen de olabilir arkadaşlar. Dikdörtgen de olabilir. Çevre bölü iki ağaç arası diyoruz. Arkadaşlar bakın iki ağaç arası ne arkadaşlar? 12. Dikdörtgenin çevresi de malum iki tane uzun kenar artı kısa kenar. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. Bakın 48 12'ye bölün ne kalacak burada? 4. 84 12'ye bölün burada ne kalacak? 7. 7 4 daha 11 2 ile çarparsanız 22 tane ağaç dikmiş olursunuz arkadaşlar. 22 ağaç diktik. Devam ediyoruz. Boyutları 45 63 x birim olan dikdörtgenler prizmasının içine eşit büyüklükte ve en büyük hacimli küplerden en çok 210 tane yerleştiriliyormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada size verdiğine bir tane dikdörtgenler prizması vermiş. Dikdörtgenler prizmasının 3 kenarını biliyorsunuz. İki kenarını biliyorsunuz. Yani iki boyutunu biliyorsunuz. İşte burası 63'müş, burası 45'miş. Yüksekliğini bilmediğimizi düşünelim. Bunun içine bakın ne yerleştiriyormuşuz arkadaşlar? Küpler yerleştiriyormuşuz. Şimdi bu parçalama mı birleştirme sorusu mu? Arkadaşlar şimdi içinizden bazıları şunu diyebilir. Küpleri birleştiriyoruz. Evet, küpleri birleştiriyoruz ama bize ne vermiş adam? Bize depo vermiş. Bunu bir depo olarak düşünün. Bize verdiğine dikdörtgenler prizması. Biz burada dikdörtgenler prizması yine ne yapıyoruz? Parçalara ayırıyoruz. Parçalara ayırıyoruz. Bu parçalama sorusu diyorsunuz. Yani size verdiği şekle ne yaptığınıza bakıyorsunuz siz. Size küpleri vermiş. Size dikdörtgenler prizmasını vermiş. Siz onu parçalara ayırarak küp yerleştiriyorsunuz içine. EBOB kullanacağız. Şimdi yine bu şimdi x'i bilmiyoruz. Biz 45 ile 63'ün EBOB'undan yola çıkacağız. Bakın bunu 9'a bölün arkadaşlar. İkisini de bölecek. Bakın burada ne kalacak? 5. Burada ne kalacak? 7. EBOB 9 arkadaşlar. İşte bu EBOB arkadaşlar elde etmek istediğiniz küpün bir kenarı. Küpün bir kenarı ne olacakmış arkadaşlar? 9 olacakmış. Şimdi burada küp sayısı arkadaşlar, küp sayısını vermiş. Bakın küp sayısı kaç tane diyor? 210 tane diyor. 3 boyutlu cisimlerde de arkadaşlar küp sayısını 3 boyutlu cisimlerde şöyle bulursunuz arkadaşlar. Büyüğün hacmi bölü küpün hacmi diyeceksiniz arkadaşlar. Büyüğün hacmi bölü küpün hacmi diyeceksiniz. Dikdörtgenler prizmasının hacmini 3 tane kenar uzunluğunu çarpıp bulursunuz. 45, 63 ve x'i çarptım. Burada küçük olan arkadaşlar küp. Elde etmek istediğimiz küpün bir kenarı arkadaşlar ne olacakmış? 9 olacakmış. Küpün hacmi de malum 9, 9, 9 A küptü. Şimdi bakın 9'a böldünüz. Burada ne kaldı arkadaşlar? 5. 9'a böldünüz. Burada ne kaldı? 7. Şimdi 7'ye bölün. 210'u 7'ye bölün. Burada 30 kaldı. Sonra 30'u 5'e bölün. Burada ne kaldı? 6. X neye eşit arkadaşlar? Bakın 9 kere 6. 54 birim diyeceğiz. 54 birim x'i soruyor bize. X 54 birim diyeceksiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Boyutları 10, 15, 25 olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta parçasından parça artmaması şartıyla eş büyüklükte, bakın yine eş kelimesi geçiyor, küpler elde edilecektir. En az kaç tane diye sormuş. Bakın size yine bir tahta parçası vermiş arkadaşlar. Bu tahta parçasının boyutları neymiş? Buraya 25 yazalım, buraya 15 yazalım. Olmuş. Bunu küplere ayırmanızı istiyor. Küplere ayırmanızı istiyor. Yine parçalama sorusu arkadaşlar. Parçalama.
Şimdi 10, 15 ve 25 miydi? Evet 25. EBOB'unu buluyoruz. 5'e bölüyoruz. Burada 2 kaldı. Burada 3 kaldı. 5 kaldı. Başka bölen gelmedi. EBOB 5 arkadaşlar. EBOB'u 5 buldunuz. İşte bu sorudaki eksik bilgi. Bu 5 neymiş arkadaşlar? Küpün bir kenarı. Küpün bir kenarı ne olacakmış? 5 olacakmış. Burada küp sayısını da nasıl buluyormuşuz arkadaşlar? 3 boyutlu cisimlerde bu sefer büyüğün hacmi bölü küçüğün hacmi diyeceksiniz arkadaşlar. Tek tek saymayacağız. Büyüğün hacmine dikdörtgenler prizmasının hacmi 3 tane ayrıtını çarpıp buluyormuşuz. 10, 15, 25. Küpün hacmi de arkadaşlar ne? A küp. Küpün hacmi ne? A küp. Yani bir kenarda neydi? 5'ti. 5, 5, 5 diyeceğiz. 5 kere 5 25. Bu gitti. 15'i 5'e böldüm ne arkadaşlar? Burada 3 kaldı. 3 çarpı 10 kaç tane diyeceğiz arkadaşlar? 30 tane küp elde ediliyormuş. Devam edelim 7. soru. Şimdi arkadaşlar 3 zil sırasıyla 2 bölü 7, 3 bölü 11, 4 bölü 17 dakikada bir çalmaktadır. İlk kez 8 ile birlikte çalmış arkadaşlar. 3 zil 4. kez saat kaçta beraber çalar diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu daha basit düşünelim. Yani şimdi burada rasyonel ifadeler kafanızı karıştırmasın. Şöyle düşünün. Mesela ziller 4 dakikada ve 6 dakikada bir beraber çalar. Yani birinci zil 4 dakikada, diğeri 6 dakikada çalsın. Şimdi bunlar ikisi beraber kaç dakika sonra çalar? Mesela 4 dakika geçince bu çalmayacak. 6 dakika geçince bu sefer 4 dakika geçen çalmayacak. 8 dakikada bu çalmayacak. Şimdi bakın 12. dakikada her ikisi de ne yapacak arkadaşlar? Çalacak. Bakın 12. dakikada her ikisi de ne yapacak? Çalacak. Çünkü biri 4, 8, 12 diye çalıyor. Diğeri 6, 12, 18 diye çalacak. O zaman bunlar neyle birleşecek arkadaşlar? Ekok'la birleşecek. Bakın 4 ile 8'in ekoku ne arkadaşlar? 12. O zaman biz bu zillerin neyini bulacağız arkadaşlar? Bu sayıların ekokunu bulacağız. Şimdi arkadaşlar ekoku da arkadaşlar bunların ekokuna x dedim. X dakika bunların ekoku olsun. Arkadaşlar bakın ekoku ne bulduk? 12 bulduk. 12 hem 4'e hem de neye bölünecek arkadaşlar? 6'ya tam bölünecek. Gerçekten 12 4'e bölün 3, 12 6'ya bölün 3. O zaman bunlar da x'e tam bölünür arkadaşlar. X bunlara tam bölünür. X hem 2 bölü 7'ye tam bölünmek zorunda. X hem 3 bölü 11'e tam bölünmek zorunda. X hem de neye tam bölünmek zorunda arkadaşlar? 4 bölü 17'ye tam bölünmek zorunda. Tekrar ekok sayıların katı arkadaşlar. Tamam. Sayılar ekoku nasıl böler? Tam böler. Ya da şöyle ters de söyleyebiliriz. Ekok sayılara nasıl bölünür? Tam bölünür. Biz burada ekoku ne dedik? X seçtik. Bunlar o zaman x'i nasıl bölecek? Ayrı ayrı tam bölmek zorunda. Şimdi bunu ters çevirirseniz arkadaşlar 7x bölü 2 ters çevirirseniz 11x bölü 3 ters çevirirseniz 17x bölü ne diyeceksiniz arkadaşlar? 4 diyeceksiniz. Yani bunların ekokunu bulacakmış. Bu kitaplar zaten bunların formülünü veriyor arkadaşlar. Ne diyor? Payın ekoku, paydanın ebobu falan diyor. Ben bu şekilde anlatıyorum. Yani burada sayılar ekoka nasıl bölünecekmiş? Tam bölünecekmiş. Aslında x neye tam bölünüyor? Dikkatli bakın. X 2'ye tam bölünüyor. 3'e tam bölünüyor ve neye tam bölünüyor? 4'e tam bölünüyor. 2, 3, 4'ün ekokunu bulacağım arkadaşlar. Onu da 2'ye böldüm 1. Burada 2 kaldı. Sonra bir daha daha 2'ye böldüm 1 kaldı. 3'e böldüm 1 kaldı. Ekoku kaç arkadaşlar? 12. Bunlar 12 dakikada bir beraber çalacaklar arkadaşlar. Her 12 dakikada bir beraber çalacaklar. Şimdi saat 08'de çalmış arkadaşlar. Birinci kez, ikinci kez, üçüncü kez, bize dördüncü kez soruyor arkadaşlar. Bakın bu aralıklar 12 olacak arkadaşlar. Burası 12, burası 12, burası da ne olacak arkadaşlar? 12 olacak. Dolayısıyla kaç dakika geçti arkadaşlar toplam? 36 dakika geçti. 36 dakika geçti. 08'in üstüne 36 eklerseniz saatimiz kaç olacak arkadaşlar? 08:36 olacak. Burada şeye dikkat edin arkadaşlar. İlk kez çaldıktan sonra da diyebilir mesela. Bundan sonra dördüncü kez diyebilir. Öyle bir şey demiyor arkadaşlar. Saat 8'de birlikte çalmış. 3 değil. Dördüncü kez saat kaçta çalar diyor. O zaman birinciyi saymak zorundasınız. Bundan sonra dördüncü kez derse aslında size neyi soruyor arkadaşlar? Beşinci soruyor. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi 8. soru 33, 61, 103 sayılarını böldüğünde 5 kalanı veren. Şimdi bir tane x sayısı varmış arkadaşlar. 33'ü bölünce 5 kalıyormuş. X sayısı 61 bölünce 5 kalıyormuş. X sayısı 103'ü bölünce kaç kalıyormuş arkadaşlar? 5 kalıyormuş. Buraya da biz A, B, C diyelim. Şimdi 33 neye eşit olacak arkadaşlar? 33 XA artı 5'e eşit olacak. İşte 61 neye eşit olacak? XB artı 5'e eşit olacak. 103 neye eşit olacak? XC artı 5'e eşit olacak. Attığınız karşıya 28 eşittir XA. Attığınız karşıya 56 eşittir XB. Attığınız karşıya 98 eşittir XC. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. X çarpı A 28, X çarpı B 56, X çarpı C 98 dedik. O zaman X arkadaşlar burada bölümde yapabiliriz. Bakın X 28 bölü X. A'yı çektim 28 bölü X. B'yi çektiniz 56 bölü X. C'yi çektiniz. O da 98 bölü X olacak. X hem 28'i hem 56'yı hem de 98'i bölen bir sayı olmalı. Yani bunlar ne olmalı arkadaşlar? EBOB olmalı. 28, 56 ve 98'in EBOB'unu bulmaya çalışıyorum. Bakın 2'ye bölün. Burada ne kaldı? 14. 2'ye bölün 28, 2'ye bölün 49. Hepsini böldü. İşaretledim. Şimdi bir daha 2'ye bölünmüyor. O yüzden 2'ye bakmanıza gerek yok. 7'ye bölün arkadaşlar. Bakın burada ne kaldı? 2 kaldı. Ne kaldı? 4 kaldı. 7'ye bölün 7 kaldı. Başka ortak bölen gelmiyor. Bunların EBOB'u ne arkadaşlar? 14. Şimdi 14 bu sayıları tam bölüyorsa 14'ün bölenleri de tam böler arkadaşlar. Yani 7 de bu sayıları tam böler. 2 de bu sayıları tam böler. 1 de bu sayıları tam böler. Yalnız biz bölme özelliğinden x 5'ten, x 5'ten, x 5'ten büyük olacak. Dolayısıyla 1 ile 2 alamayız arkadaşlar x'i. X'in alacağı değerler toplamı arkadaşlar. Ne diyor? En büyük doğal sayının rakamlar toplamı demiş, pardon. 14 ve 7 arkadaşlar bu sayılar. En büyüğü ne? 14. Bunun da rakamlar toplamı ne diyeceğiz arkadaşlar? 5 diyeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. 1733 sayısından en az kaç çıkarmalıyız ki? Arkadaşlar 1733'ten x'i çıkartınca bu sayı 6, 9, 12, 15'e tam bölünecekmiş. Bunlara tam bölünecekse arkadaşlar bunların ne olmalı? Bunların katı olmalı. Yani bunların ortak katı olmalı diyelim. Ortak katı daha düzgün bir cümle oldu. 6, 9, 12, 15'in ortak katı ekok demek. Yani en küçük ortak katını bulacağız. Oradan yürüyeceğiz. Şimdi 2'ye bölün 3, 6.
Bir daha daha 2'ye bölün. 3 kaldı. Sonra 3'e bölün. 1, 3, 1, 5 oldu. Bir daha daha 3'e bölün. Burası 1 oldu. Bir de 5'e böleceğiz. Burası da 1 oldu. Tamam. 2 kere 2 4. 4 kere 3 12. 12 çarpı 3 36. 36 çarpı 5 180. Arkadaşlar 180 bu sayıların ortak katıdır. 180'in her katı da bu sayıların ortak katıdır. Şimdi biz 1733 ulaşmaya çalışıyoruz. Bakın. 1733 eksi x bir 180'in bir katı olacakmış. Şimdi 10 versek arkadaşlar 1800 yapıyor. Bakın 10 verseniz ne yapıyor? 1800 yapıyor. Buraya geçiyor. O yüzden K'ya ne vereceğim? 9 vereceğim. 180 ile 9'u çarpacağız. O da 900 artı 720 diyebilirsiniz. 1620. 1733 eksi x eşittir 1620 diyeceğiz arkadaşlar. Buradan o zaman 1733'ten 1620'yi çıkardığında cevap bulacağız. 1. Burada ne kaldı? 1. 113 arkadaşlar. En az kaç çıkaracakmışız arkadaşlar? 113. Çünkü K'ya 1 verseniz daha bakın eşittir 180 olacak. Çok büyük bir sayı çıkarmamız lazım. Bize en az çıkartın diyor. O zaman K'ya daha büyük bir sayı verdik. Yani ne verdik? 10 verirsek 1800 yapar dedik. 1800 fazla gelecek. Ne verdik? 9. Arkadaşlar yine ekok sorusu bakın. Bu şekilde bir eşitlik verdiğinde ya da bu şekilde bir eşitlik yazmak zorunda kaldığınız ekok sorusu. Bakın amaç arkadaşlar burada her tarafı 3'ün, 6'nın ve 15'in katı yapmak. Zaten birini yapınca diğeri de olacak arkadaşlar. Mesela şimdi 14 zaten burası 15'in katı. 14'e ne eklersek 15'in katı olacak? 1 eklersek her tarafa 1 ekliyorum bakın. A artı 1. Güzel bir sayı oldu arkadaşlar. 3x artı 3. 6y artı 6. 15s artı ne? 15. Bakın A artı 1 sayı hem 3'ün hem 6'nın hem de neyin katı arkadaşlar? 15'in katı. O zaman A artı 1 bunların ortak katı diyeceğiz. Yani 3, 6, 15'in ortak katı diyeceğiz. Ortak katı. Yani ekok olmak zorunda değil arkadaşlar. Evet ekok olur. Bakın burada ekok ne geldi? 180. 180 olur. 180 her katı da bunların yine ortak katıdır. Şimdi 3, 6, 15'in katında ne bulacağız arkadaşlar? Aslında 30. En küçük ortak katı bunların 30 gözüküyor zaten. 3'e böldünüz. Burada 2, burada ne kaldı? Burada 5 kaldı. 2'ye böldünüz 1 kaldı. 5'e böldünüz 1 kaldı. Gördüğünüz gibi 30. A artı 1 30 demiyorsunuz arkadaşlar. 30 olur. 30'un her katı da olur diyorsunuz. Mesela 3 basamaklı deseydi A'ya gidip K'ya 4 verecektiniz. Öyle bir şey dememiş ama bakın A sayısı diyor 3 basamaklı falan diyor mu? Demiyor. En küçük A sayısı diyor. O zaman K'ya 1 vereceğim arkadaşlar. K'ya 1 verirseniz bakın A artı 1 30 olur. A'yı ne bulacaksınız arkadaşlar? 29. A 29 olduğunda biz x'i soruyor. Bakın gelip buraya 29 yazıyorsunuz. 29 eşittir 3x artı 2 diyorsunuz. 3x eşittir 27 diyorsunuz. X eşittir ne diyeceksiniz arkadaşlar? 9. Devam ediyoruz. Boyutları 5, 10, 12 olan eş dikdörtgenler prizması şeklindeki eş tuğlalardan, yani bunlar eş tuğlaymış. En az kaç tanesiyle bir küp yapılır diyor arkadaşlar. Bu sefer bakın arkadaşlar bize bir tane şöyle tuğla vermiş dikdörtgenler prizması şeklinde. Bunları birleştirip arkadaşlar birleştirip küp yapmamızı istiyor. Birleştirme sorularında ne kullanacak arkadaşlar? Birleştirme sorularında ekok kullanacaktık. O zaman 5, 10, 12'nin ekokunu bulacağız. Bunun ekoku da gözüküyor zaten. Ne? 60. 5'e bölün arkadaşlar. Burada 1 kaldı. Burada 2 kaldı. 2'ye bölün. Burada ne kaldı? 1 kaldı. Burada 6 kaldı. Sonra 6'ya bölün 1 kalsın. Gördüğünüz gibi ne arkadaşlar? Ekoku ne buldunuz? 60. Arkadaşlar ekok Sorudaki eksik bilgimiz. İşte ne elde etmek istiyorsunuz siz? Küp. Arkadaşlar küp elde etmek istiyorsanız o ekok küpün bir kenarıdır. Kare elde etmek istiyorsanız karenin bir kenarıdır. Bu küpün bir kenarı arkadaşlar. Küpün bir kenarı. Söylüyoruz bakın. Bir de neyi soruyor arkadaşlar? Tuğla sayısını bulmamızı istiyor. 3 boyutlularda neymiş arkadaşlar formülümüz? Büyüğün hacmi bölü küçüğün hacmi diyeceksiniz. Büyüğün hacmi bölü küçüğün hacmi. Buna da karar verirsiniz. Burada büyük olan ne arkadaşlar? Gördüğünüz küpün bir kenarı 60. Büyük olan bu sefer küp 60, 60, 60 diyeceksiniz. Küçük olan dikdörtgenler prizması 5, 10, 12 diyeceksiniz. 5 ile 12'yi çarpınca 60'ı bulacaksınız. Bunu götüreceksiniz. Daha sonra bunun birini de 10'a böleceksiniz. 6. 60'da da 6'yı çarpın. Ne diyeceksiniz arkadaşlar? 360 tane tuğlaya gerek varmış. Devam ediyoruz. Eni 5, boyu 6 metre olan dikdörtgen şeklindeki kartonlardan en az kaç tanesi ile kartonlar hiç bölünmeden yan yana getirerek bir kare elde edecekmişler arkadaşlar. Tamam. Şimdi yine bakın bunları birleştirip kare elde ediyoruz arkadaşlar. Birleştirme söz konusuysa neymiş? Ekok. 5 ile 6'nın ekoku zaten bunlar aralarında asal bir 5'e böleceğiz. Bir de 6'ya böleceğiz arkadaşlar. 1 1 olacak. Ekoku kaç? 30. İşte 30 ne elde etmek istiyoruz? Biz kare. İşte bu karenin bir kenarı arkadaşlar. Karenin bir kenarı. Karenin bir kenarı ne olacakmış? 30 olacakmış. Şimdi burada ne? Karton sayısı eşittir diyeceğiz. Bakın bu iki boyutlu. İki boyutluysa da ne diyeceğiz arkadaşlar? Alan söz konusudur. Büyüğün alanı bölü küçüğün alanı diyeceksiniz. Burada büyük olan dikkat edin kare büyük olan bu sefer 30'a 30. Küçük olan da 5'e 6'lık dikdörtgenimiz. 5 kere 6 30 yapacak. 30'un biri gitti. Cevap ne diyecek arkadaşlar? 30 tane kare elde, 30 tane kartonla kare elde edermişiz diyeceksiniz. Devam ediyoruz. Bakın boyutları ne diyor? 10, 15, 24 olan tuğlalardan içi dolu bir küp yapılmak isteniyormuş. Yine tuğladan küp yapma birleştirme sorusu ne kullanacağız? Ekok kullanacağız. Şimdi başlıyorsunuz bakın. 10, 15 hikayenin devamı var yalnız. Bir ekoku bulup düşüneceğiz arkadaşlar. 5'e bölün. Burada ne kalsın? 2 kalsın. Burada ne kalsın? 3 kalsın. Sonra 3'e bölün. Burada 1 kalsın. Burada ne kalsın? 8. Sonra 2'ye bölün. Burada 1 kalsın. Burada 4 kalsın. Sonra 4'e bölün. Arkadaşlar ekok zaten gözüküyor. Ekok 120, 15, 30, 120. Ekok 120 arkadaşlar. Ekok 120. Şimdi hikayenin devamını okuyalım bakın. Bir küp yapılmak isteniyormuş arkadaşlar. Bu iş için elimizde 3200 tane tuğla vardır diyor. Bu tuğlaların hepsini kullanmak şartıyla en az kaç tuğlaya daha ihtiyaç duyulur diyor. Şimdi arkadaşlar bu karenin bir kenarı diyorduk. Bakın karenin bir kenarı ne olacaktı? Karenin bir kenarı 120 olacakmış. Karenin bir kenarı 120. Tuğla sayısı nasıl buluyorduk? 3 boyutlularda büyüğün hacmi bölü küçüğün hacmi diyorduk. Şimdi burada büyük olan tabii ki 120'lik kare. Küp daha doğrusu 120. Kare mi dedim arkadaşlar, özür. Küp elde etmek istiyoruz. Bu küpün bir kenarı. Küpün bir kenarı 120. Büyüğün hacmi küpün hacmi 120, 120, 120. 10, 15 ve 24 de dikdörtgenler prizması. Şimdi 10'a böldünüz. Burada ne kaldı arkadaşlar? 12. 15'e böldünüz 8. 24'e böldünüz 5. 8 kere 5 40. 40 ile de 12'yi çarptınız 480 yaptı arkadaşlar. 480 tane tuğlaya ihtiyaç varmış. Yalnız adam ne diyor bakın elimizde 3200 tane var diyor. Hepsini kullanın diyor. 480 tane olursa kullanmamış oluyorsunuz. O zaman 120 olmazsa arkadaşlar küpün kenarını büyütüyorsunuz. Yani küpün kenarı 120 değil. Bunun iki katı 240'ı deneyeceksiniz. Eğer bu da olmazsa bunun 3 katı 360 deneyeceksiniz. Şimdi 240'ı deneyelim. Yine büyüğün hacmi küçüğün hacminden.
Bakalım 240 olacak mı? Bu sefer küpün bir kenarı 240 seçiyorum arkadaşlar. 240, 240, 240. Çünkü hepsini kullan diyor adam. 10, 12, 24. Bakın burada güzel bir şey oldu. 10 ile 24'ü çarparsanız 241 gitti. Sonra arkadaşlar bunu neye böleceğim? 12'ye bölün. Burada ne kaldı? 20. 20 ile 24'ü çarpın arkadaşlar. Değil mi? 240 seçtik. Küpün bir kenarı ne seçtik? 240 seçtik. 240, 240, 240 küpün hacmi. 10, 12 pardon. Şurası 12 değil arkadaşlar. 10, 15, 24. Şurayı az kalsın yanlış yapıyorduk. 10, 15, 24. Yine burası gitti arkadaşlar. 240 bunu götürdük. 240'ı 15'e böleceksiniz. Burada 16 kalacak. Arkadaşlar 240 çarpı 16 diyeceğiz. Doğru mu? 240 çarpı 16. 240 ile de 16'yı çarpalım. 240 ile 16'yı çarparsak ne buluyoruz arkadaşlar? 6 kere 4 24. 1440. 1440 üstüne bir de 240 ekleyeceğiz arkadaşlar. 0, 4, 8, 3840. 3840 tane tuğlaya ihtiyaç varmış arkadaşlar. 3840 tane tuğlaya ihtiyaç varmış. Elimizde 3200 tane var. Tamam, o zaman bunların hepsini kullanmış olduk. Bakın kaç tane daha ihtiyaç duyarsınız diyor. O zaman ne yapacağız? 3840'tan 3200'ü çıkartacağız arkadaşlar. 0, 4, 6. 640 taneye daha ihtiyaç var arkadaşlar. 640 tane daha ihtiyaç varmış. Şimdi bir önceki sorunun aynısı arkadaşlar. O A sorusu muydu? Evet, A sorusu aynısı. Bakın bir sepetteki diyor güller beşer beşer demetleriniz iki gül. Arkadaşlar x'i beşer beşer demetlemek demek şu demek. Bakın 5'e böldüğümüzde 2 tane artıyormuş. X'i 7'şer mi diyor? 7'şer böldüğümüzde 4 tane artıyormuş. Buraya A buraya B derseniz x 5A artı 2 ya da 7B artı kaç arkadaşlar? 4. Sonra amaç neymiş? Burasının 5'i ve 7'nin katı yapmakmış. Şimdi buraya 7'nin katı zaten burası 7'nin katı. Buranın 7'nin katı olması ne eklemem lazım? 3 eklemem lazım. Her tarafı 3 ekleyince bakın burası 5A artı 5 oluyor. Burası da 7B artı 7 oluyor. X artı 3 nasıl bir sayı arkadaşlar? Hem 5'in hem de 7'nin katı. O zaman x artı 3 hem 5'in hem 7'nin katı diyoruz. 5 ile 7'nin ekokunu bulacağız. 35 demiyorsunuz arkadaşlar. Bakın 35 olur. 35'in her katı da bunların katıdır. Yani 70 de olabilir, 105 de olabilir. Soruya göre bakın sepetteki güllerin sayısı 140'tan az olduğuna göre diyor. En çok kaç tane vardır diyor. Arkadaşlar o zaman şimdi 140'tan az olacakmış, en çok olacakmış. Şimdi K'ya 4 verirseniz burası ne olacak arkadaşlar? 140 olacak. Karşıya atınca x'e ne bulacağız arkadaşlar? 137. Sepette en çok 137 gül var. 140'tan az, en çok 137 tane. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Son soru arkadaşlar, son soruda yeni nesil bir tane soru yazmaya çalıştım. Şimdi yeni nesil sorularda arkadaşlar ne yazık ki öğrenci arkadaşlarımız hikaye kısmına çok odaklanıyor. Hikaye kısmından ziyade tamam hikaye kısmı önemli ama matematik kısmını buradan çıkarmaya çalışacaksınız. Bakın 120'lik, 135'lik, 150'lik fıçılar varmış. Meyve suları varmış bunlarda. Birbirine karışmadan eşit hacimli bidonlara otomatik makine tarafından doldurulacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar bir bu parçalama sorusu gözüküyor. Fıçıları bidonlara dolduruyormuşuz. Şimdi parçalama sorularında ne kullanıyorduk? EBOB kullanıyorduk. Bir orayı çözelim. Hikayeyi okuruz sonra. 120, 135, 150. Bunların EBOB'u gözüküyor zaten arkadaşlar 15. Bakın bunu 15'e bölün 10, bunu 15'e bölün 9, bunu 15'e bölün 8. Başka da ortak bölen gelmiyor. Arkadaşlar işte bu bidonlarımız, bizim bidonlarımız, işte sorudaki eksik bilgi bu.
Ben size mesela 120 litrelik fıçı verdim. Bunu bir bidona doldurun dedim. Eşit büyüklükte dedim. Ne demem lazım size? Bidonun kaçlık olduğunu söylemem lazım. Burada bidon arkadaşlar elde etmek istediğimiz bidonlar 15 litrelik olacakmış. Bidonlar 15 litrelik arkadaşlar. Sonra bakın ne diyor arkadaşlar? Makine bir şişeyi sırasıyla doldurma, etiket vurma ve kapak takma işlemi yapmaktadır. Makine bir şişeye sırasıyla şişe demişiz. Burada bidon demişiz. Burada şişe demiş arkadaşlar. Bunu düzeltelim. Şişelere diyelim o zaman. Şişelere dolduracakmışız. Makine sırasıyla şişeleri dolduruyormuş arkadaşlar. Sonra etiket vuruyormuş. Sonra bir de kapak takıyormuş. Şişeyi doldurma işlemini 5 saniyede bakın. Doldurma işlemini 5 saniyede yapıyormuş. Etiketleme işlemini 4 saniye, doldurmayı 5 saniyede yapıyormuş. Etiketlemeyi her şişeye arkadaşlar 4 saniyede yapıyormuş. Kapak takmayı da her şişeye 3 saniyede yapıyormuş. Şimdi bizim kaç tane şişemiz olacak onu bir bulalım. 120 litreliği arkadaşlar 15-15 yaparsanız kaç şişe yapar? 120'yi 15'e bölün 8 şişe. Zaten şu aşağıdakiler olur arkadaşlar. 135 litreyi 15-15 şişe yaparsak arkadaşlar 9 şişe yapar. Ve 150'yi arkadaşlar aslında bidon daha mantıklı ama 150'yi 15-15 yaparsak o da kaç şişe yapar arkadaşlar? 10 şişe. Şimdi arkadaşlar bu ebob ekok kısmı. Biz zaten daha önce ilk soru muydu, ikinci soru muydu? Böyle bir soru çözdük. Toplam kaç şişe yapıyor bakın? 19, 8 daha 27 şişe yapıyoruz arkadaşlar. Adam bize bunu sormuyor. Soruyu sadece süslemiş. 27 şişeyi önce dolduruyoruz. Sonra etiket vuruyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Kapak takıyoruz. Her bir şişeyi kaç saniyede dolduruyormuş? 5. O zaman doldurma işlemi arkadaşlar 27 çarpı 5 saniye yani 135 saniye sürer. Etiketleme işlemi arkadaşlar 27 çarpı 4 saniye sürecek. Çünkü her şişeyi 4 saniye ise 27 şişeyi 27 çarpı ne diyeceksiniz? 4 diyeceksiniz. O da 108 mi yapacak? Evet, 108 yapacak. Ve en son kapak arkadaşlar. Kapağı da her şişeye 3 saniyede vuruyormuşuz kapağı. 27 çarpı 3 81 diyeceğiz. Toplam geçen süre toplayacağız arkadaşlar. 8, 5, 13, 1 daha. 14 elde 1, 8, 3, 11, 2'yi yazdın. 1, 1, 2, 324 saniyede arkadaşlar bu işlemi makine yapacakmış. Bunu daha da uzatabilir mesela. İşte atıyorum makine dedi ki saat 08'de bu işleme başladı. Bütün şişeleri doldurdu, etiketi vurdu, kapağı kapattı. Saat kaç dedi. Şimdi 324 saniyeyi dakikaya çevirelim. 5 dakika ne olacak arkadaşlar? 5 dakika 24 saniye yapacak. O zaman 08 ne diyeceğiz? 08 05 diyeceğiz. Saniyemizde ne olacak arkadaşlar? 24 olacak. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.